İnternette doktor araştırırken işte kalp kapalı değil de ona stent takarlar mı, fuzuli bir işlem yaparlar mı diye tereddüt ediyordum. Doktorum hepsini filmde gösterdi. Müdahale esnasında kapalı olan yeri, açık olan yeri.
Bugünkü hastamız da Malatya'dan gelmişti. Sol şah damarında %80'in üzerinde bir tıkanıklık tespit ettik. Halbuki sağ şah damarında %40-50 civarında bir darlık vardı. Diğer tetkikler her ne kadar yol gösterici de olsa yine altın standart gerçek anjiyo yapıp bunu kontrol etmek gerekiyor. Hastanın aynı seansta sol şah damarına stent işlemi de uygulandı. Stentten sonra o en dar olan bölgenin ciddi genişlediğini burada görüyoruz. Hastanın efor testi bozuk olduğu için aynı zamanda kalp anjiyosu da yapıldı. Onunla ilgili de tedavisi de düzenlenmiş oldu. Bir karotis vakasını daha başarıyla bitirmiş olduk.
Bu zor vakayı bu güzel ekiple başardık.
Tabii şah damarları ciddi bir şey olduğu için oradaki bir en ufak problemde hasta ciddi inme geçiriyor ve yarı taraf komple gidiyor. Şah damarlarına yapılan müdahalelerde işte pıhtı atarsa hastaya işlem sırasında da felç geçirtebiliriz diye özel filtre dediğimiz antiembolik koruma cihazlarıyla oraya bir filtre ağ açtık. Stenti koyduktan sonra o ağı da topladık geldik. O ağın içine pıhtı atmışsa bile onu toparlayınca içeriye alıyoruz. Hiçbir şekilde yukarı gitmiyor.
Kalp irsi olduğu için kalbime baktırdım. O arada Malatya'da çektirdiğim filmler vardı. Bu şah damarıyla ilgili çelişkili sonuçlar vardı. Şu anda problemim yok. İnşallah bundan sonra daha iyi olur.